S2G Batu'nun gözünden izliyoruz. Tek başına girmiş ama yalnız değil. Farklı bir bölgeye doğru iniş gerçekleştirecek. Şu anda çevresini hızlı bir şekilde görmeye çalışıyor. Sanırım düzgün bir iniş de gerçekleştiremeyecek. Öyle bir rota görmedim onda ama bu noktayı alırsa tek başına alacak. Diğer noktaya baktığım zaman da Defne'yi gördüm. Aşko ekibinden Defne. Kadir bir oyuncuyu baymaya başarmış. Şimdi o noktaya doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Çatışmanın üst derecede olmuş olduğu bir yer. Karşı tarafta farklı oyuncular var. Direkt olarak onlara bir geri dönüş yapmak istiyorum. Bu noktada Kadir. İkinci takımdan Enes. Enes'in gözünden izleyeceğim. Enes riske girmeyen oyuncu. Biraz dikkatli davranacak galiba. Sipao ekibinden Veops sağ taraftan şu anda açılıyor. Aşko Defne'ye doğru mu geliyor o atışlar tam olarak bilmiyorum ama S2G Batu'ya doğru. Defne koşuyu gerçekleştiriyor. Dikkatli olması gerekiyor. Batu'dan gelecek herhangi bir spreyde direkt olarak oyuna veda edecektir. Bu noktada daha dikkatli olması gerekiyor. Defne bayağı bir açıktan geliyordu bu noktaya doğru. Şimdiden söyleyeyim. Batu onu görürse direkt olarak oyundan elenecektir. Şu noktada bir baygın gördüm. Kadeh yerde kalan oyuncu olmuş. Ekip arkadaşından ayrı kalmanın bedelini şu anda oyundan direkt olarak elenerek ödeyecek. Bu noktaya doğru bir bomba mı geldi? Hanesine bir kill çekti. FFX ekibinden DAP yoluna devam eden diğer bir oyuncu. Şu noktalarda farklı bölgelerde halen daha çatışmalar devam ediyor. Lakin biz bir türlü bu çatışmalara yetişemiyoruz. Atışlar var. Karşı tarafa doğru bir bomba gelecek. Bir bomba denemesi evin iç kısmına doğru. Sinezi'nin bu noktada dikkatli olması gerekiyor. Tam bulunmuş olduğu bölgeye doğru mu attı? Güzel bir sprey geldi ama isabet getirmedi o sprey. İki taraftan da gelen oyuncular Kadir'in atışlarıyla Sinezi oyuna veda eden oyuncu oldu bu bölgede. Şimdi diğer tarafta baktığım zaman da karşı tarafta mavi ekipten Serra Rosa ve Barış var. Bu noktada 22. takımdan emekli ekip karşı tarafa doğru Serra Rosa'nın üzerine doğru bir sprey gönderdi ama bu spreyler isabetsizdi. Diğer noktada ekip arkadaşı zaten çevresinde dolanıyor şu anda. Birinci ekip artık Yado'nun nerede olduğunu çok daha iyi biliyor. Bu noktada biraz daha Defne'den bir pompalı atışı geldi bu noktada. Şurada bir oyuncu daha oyuna veda etti. Sadece şöyle bir durum söz konusu var arkadaşlar. Şunlar beni çok yanıltıyorlar. Ben bazen takip edemeyebiliyorum. Bu noktada bir baygın gördüm şu anda. Ekip arkadaşının yanına doğru koşuyor. Ekip arkadaşı köşeye çekildi şu anda. Arka taraftan Emir. Keleş ekibinden Emir.
Ekip arkadaşını tutmak için hızlıca ekip arkadaşının olmuş olduğu bölgeye doğru geldi. Çağan şimdi birazdan tekrardan oyuna geri dönecek. Burada Navi'yi gördük. Birebir vs izliyoruz ama biraz hızlı olması gerekiyor çünkü arka taraftan atışlar gelebilir. Dikkatli olması lazım. Rolex'in elinde bir DPS var. Karşı karşıya kalmalarında şu anda saniyeler var. Bir bomba denemesi geldi. Bulunmuş olduğu bölgeyi Rolex şu anda sistemekte. Karşı karşıya kalacaklar. Navi ile Rolex atışını gerçekleştirdi. Resmen senin orada olduğunu biliyorum dercesine. Rolex fazla riske girmek istemedi. Sanırım bulunmuş olduğu bölgeye doğru herhangi bir bomba gelir diye biraz daha geriye doğru çekildi. Arkadaşlar çete bakamıyorum. Oy, karşı taraftan bir sprey geldi Blaze'den. Rolex isabet aldı ama bayılmadığı için gerçekten çok ama çok şanslı bu noktada. Diğer tarafta bir oyuncu yerde kaldı. Keleş Emir'in atışlarıyla. Keleş Emir'in gözünden izleyelim şu anda. Direkt olarak hanesine kili çekti. Sol tarafında Blaze var, dikkat etmesi lazım. Navi onu çok rahat bir şekilde görebilir. Resmen iki namlunun arasında kaldı diyebiliriz. Blaze'den şimdi bir atış gelebilir. Blaze'e doğru ekip arkadaşından bir, yani Keleş Emir'in ekip arkadaşından bir karşılık geldi diyecektim ama yerde kaldı şu anda. Keleş Emir bu arada Rolex de yerde kaldı. Dikkatli olması gerekiyor 21. takımın. Çağan bu noktada tek başına kaldı. Açıktan geliyor. Oy, güzel. Güzel bir atış geldi Çağan'dan. Bir oyuncuyu baymayı başardı. Şimdi ekip arkadaşlarından bir oyuncuyu direkt olarak tekrardan, yani Rolex'i tekrardan oyuna geriye döndürecek. Yoluna devam edecekler. Arka taraftan 12. takımın bir baskısı olacak bu noktaya doğru. Bir kill çekmeyi başardı Çağan takımına. Toplamda 2 kill kazandırdılar. Keleş Emir'le beraber şimdi Emir'in üzerine doğru ilerliyor. Bir sis denemesi ekip arkadaşına doğru. Hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışacak. Bende Team Player yazmıyor bu arada, haberiniz olsun. Sizde yazıyor mu arkadaşlar? İnce'yi gördü Çağan. Çağan gerçekten İnce'yi gördü. Şimdi Blaze karşı taraftan atış karşılığı verdi. İsabet aldı burada Çağan ama çok şanslı, yerde kalmadı. Blaze'den bir bomba denemesi gelebilir mi bu noktaya doğru ama biraz zor gibi gözüküyor bu. Çünkü bombası yok ya da herhangi bir molotofa da sahip değil şu anda. Blaze farklı bir noktadan atış mı duydum ben? 6. takım bu noktaya doğru şu anda rush'ını gerçekleştiriyorlar. Sanırım atış seslerini duydular. Karşı tarafa doğru geçerken Blaze'e doğru giden bir atış vardı ama sonuçsuz bir atıştı.
Blaze'den mükemmel Çağan'ın üzerine doğru giden güzel bir sprey. Buna izin vermeyecek. Ekip arkadaşını kaldırmasına Keleş'in kesinlikle izin vermeyecektir diye tahmin ediyorum ben. Keleş'in güzel bir sis duvarı yapması lazım. Aksi takdirde direkt olarak yerde kalabilir Blaze'in atışlarıyla. Çağan'ın yanına gelmeyi başardı galiba. Arka taraftan Vox'un yerde kalan oyuncu oldu. Bu nokta bayağı bir karıştı. 6. takım iki oyuncuyu baymayı başarmış bu noktada. Bir kill çekmeye çalışıyor şu anda. Mami'nin atışlarıyla oyuna veda etti. Bu noktada yine 21. takım oyuncuyu daha doğrusu Çağan'ı geriye döndürmeyi, Emir'i geriye döndürmeyi başardı. Blaze biraz köşede sıkışmış gibi ama buradan kurtulmasının tek şansı 6. takımın ani bir sürprizle bu noktaya doğru bir baskıda bulunmasıdır. Blaze şu anda konumunu halen daha çok iyi bir şekilde korumaya devam ediyor. Diğer noktadan gelen yine bir atışlar var diye gördüm ama şu beni bayağı bir yoracak diye tahmin ediyorum ben. Farklı noktalara doğru giden atışlar var. Sanırım bir araç geçti bulunmuş oldukları bölgeden. O noktaya doğru atışlarını gerçekleştirdi 6. takım. Şimdi diğer noktaya doğru tekrardan geçiş gerçekleştirelim. Burada bu maç bayağı bir uzun sürecek gibi geliyor bana. Şurada fightlar bitmiş. Farklı bölgelerde oy çok fight olmuş. Ama şu anda hangileri yaşıyor, hangileri yaşamıyor tam olarak kestiremiyorum. Şu durumu benim çok hızlı bir şekilde... O Oscar'dan atışlar var. Bir oyuncu yerde kaldı. Sanırım bir araç patlattılar. Şöyleydi. Heh, şimdi buldum. Bir oyuncu Naksim yerde kalan oyuncu olmuş. Sol taraftan Düş kralı mı? Düş kralı şu anda sürünerek 6. takımın üzerine doğru ilerliyor. Bu noktadan bir sprey gerçekleştirirse direkt olarak oyuncular yerde kalabilir. Biraz elini hızlı tutması lazım. Çabuk olması gerekiyor. Ama önünü şu anda çimen kestiği için atışını gerçekleştiremiyor. Mami tekrardan yerde kaldı. Böreğin üzerine doğru giden atışlar vardı. Böreği düşürmeyi başaramadı ama bir oyuncuyu yerde bırakmayı başardı şu anda. Sol taraftan açılacak. Bu noktada halen daha Keleş Emir yerde kalan oyuncu olmuş. İnanamıyorum. Blaze. Blaze iki oyuncuyu oyundan elemeyi başardı bu noktada. Sonunda iki kişiden kurtulmayı başarıyor. Bu noktada halen daha üzerlerine doğru gelen atışlar var. Büyük bir ihtimal sisi tarıyorlar. Bu noktada tek başına olan bir oyuncu var. Murat. Murat'ı not alın arkadaşlar. Üst taraftan S2G Falconist'in üzerine doğru gelen spreyler var 6. takımdan. Eğer araç patlarsa 24. takım direkt olarak elenebilir. Bir nokta daha geriye doğru gitmeleri lazım. Aslında araçlarını da kurtarmaları lazım. Berat 19. takım. Oy, Gucci'den mükemmel bir atış. Harika bir refleks.
Mosin yerde kalan oyuncu oldu bu noktada. Hızlı bir şekilde ekip arkadaşların yetişmesi lazımdı ama oyun inanamıyorum. Bir oyuncu daha ikinciyi de baymayı başaramadı. Düş kralı oyuna veda eden oyuncu oldu. Son anda, son anda durdurdular. 6. takımın gerçekten bu noktada durumu kritik. Her iki taraflar da uğraşmaya çalışıyordu. Araç patladı burada ama üst tarafa baktığım zaman da 19. takım dağılımını gerçekleştiriyor. Naber Müdür üst tarafta. Yanlarına Swansea. Swansea şu anda araçta geçişini gerçekleştirdi. Direkt olarak ortalarına indi, inanamıyorum ama Gucci buna izin vermedi. Gucci buna izin vermedi kesinlikle. Bu noktaya doğru ekip arkadaşının olduğu bölgeye doğru tekrardan geçtiler. 24. takım gerçekten köşeye sıkışmış durumda. Her iki takımın da atışları direkt olarak üzerlerine doğru geliyordu. Halen daha araçlarını taramakla meşguller. Bir oyuncularını kaybettiler sanırım bu noktada. Şöyle bir gözlerinden izleyelim. Evet, iki oyuncularını bu noktada direkt olarak kaybettiler. Şimdi Gucci karşı tarafa doğru 8x bakışını gerçekleştirecek. 6. takım ya orada elendi ya da farklı bir noktaya geçtiler. Tam olarak bilmiyorum ama Falconist'i yanına alarak yoluna, arkası biraz patlaktı ama yoluna devam edecek. Devam etmeye çalışacak daha doğrusu. Bu noktada bayağı fightlar gerçekleşmiş ama biz birçoğunu maalesef kaçırdık. Çünkü çok kalabalık bölgelere atladı oyuncular. Bu da bize zarar verdi. Emekli bir oyuncuyu baymaya başarmış. Hangi noktada oluyorlar bilmiyorum. Şu yazılar kalkmıyor mu ya? Bunlar öyle parlarsa ben adam göremem ki. Bu çok sıkıntılı bir şey ya. Çok zorlanacağım bu konuda ama şurada bir şey yok mu? Neyi büyütüyoruz? Ha, bu şey, isimleri büyütüyoruz. Biraz ben bu noktada biraz sıkıntı yaşayacağız galiba, öyle gözüküyor. 19. takım halen daha lootlarını gerçekleştirmeye devam ediyorlar. Karşı tarafa doğru tekli atışlar var. Hangi noktadaydı o? Naber Müdür sanırım Blaze'in olmuş olduğu bölgeye doğru atışlarını sürdürüyor. Buggy'nin tekerini çekmeye çalışıyormuş. Herhangi birisi alıp da yoluna gidemesin diye. Blaze'den tekli bir atış geldi. İsabet getirdi. Naber Müdür'ün 3. seviye yeleğine zarar verdi. Tekrardan o noktaya doğru bakacak ama sanırım Blaze bu noktada başı belaya girdi şu anda. Oy, Blaze'den mükemmel bir sprey. Falconist yerde kaldı. S2G ekibinden Falconist bir bomba denemesi, Falconist'e doğru gidecek. O neydi öyle ya? Ağacı delmiyor değil mi? Yok, ağacı delmiyor, pardon. Aynen ağacı delmiyor.
Şimdi bir bomba denemesi mi gönderiyor? Oy, güzel bir bomba. Mükemmel bir bombaydı. Ama sonuç getirmedi. Blaze bu noktada bayağı bir isabet aldı. Göndermiş olduğu, kendinin atmış olduğu bombada isabet getirmedi. Şimdi tekrardan bir sprey gelebilir. Arka taraftan Falconist'in sanırım atışları var. Atış destekleri var. İyi bir bomba. Oy, iyi bir molotof. Gucci'den mükemmel bir molotof geldi. Ve Blaze oyuna veda eden oyuncu oldu. 5. takım. Kaderi düşürmeyi başarmışlar. Murat şimdi kili çekmeye çalışıyor. Kili hanesine eklemeyi başardı. Bir bomba gönderdi karşı tarafa doğru. Zexi ama resmen bombasını israf etti diyebiliriz bu noktada. Çünkü oradaki adam zaten çoktan ölmüştü diyeceğim ama Falconist köşeye sıkıştı şu anda. Sağ taraftan da atışlar gelebilir. Bir atış geldi. Bir oyuncuyu baymaya başardı Falconist. Mavi ekibinden Berat ve Naber Müdür sanırım direkt olarak geriye çekecekler. Gucci ve Falconist'in her iki oyuncunun da elinde DPS var ki bu çok ama çok tehlikeli bir silah. Ekip arkadaşlarını kaldırmak yerine sanırım bulunmuş olduğu bölgeden daha farklı bir noktaya doğru geçişlerini gerçekleştirmek zorunda kaldı 19. takım. Gucci'yi gördü. Gucci'ye doğru giden isabetli atışlar var. Falconist'in bombasıyla Fallen oyuna veda eden oyuncu oldu. Biraz geriye doğru çekilecek Naber Müdür ama isabet alabilir. Dikkatli olması gerekiyor. Burada ne var? Zexi yerde kalan oyuncu ekip arkadaşını şu anda kaldırmak için bulunmuş olduğu bölgeye doğru sis gönderiyor. O emekli ekibinden Yado direkt bulunmuş olduğu bölgeye doğru geldi. Şimdi Murat'la karşı karşıya kalacak. Elinde DPS olduğu için Murat'ın yaklaşmasını bekliyor. İsabetli bir atış. Karşı taraftan da isabet geldi. Murat ve emekli ama emekli nokta atışını gerçekleştirerek hanesine tam 4. kilini ekleyip yoluna devam ediyor şu anda. O diğer noktada bir oyuncu görüldü sanırım. Güvenli alanın dış kısmından güvenli alanın daha iç kısımlarına doğru girmeye çalışacak galiba mavi ekibinden Berat. Bu arada 24. takım şu anda güvenli alanın dışında ve safe'le mücadele veriyor. Yanlarında herhangi bir arabada olmadığı için Yollarına devam ediyor. Diğer arkadaşlar yani 24. takım sanırım yo, aslında araçları varmış. Şu anda lootlarını gerçekleştiriyorlarmışlar. Pardon. Ben orayı o anda fark edemedim. Güvenli alan tekrardan yeni bölgesini belli etti ve oyuncular artık güvenli alanın iç kısmına doğru hızlı bir şekilde ilerlemeleri lazım. Naber Müdür ve Berat yollarına devam ediyorlar bu noktada. Güvenli alanın iç kısmına doğru ilerlerken kırmızı ekipten bir oyuncunun yanından geçti. Rotate'lerini oyuncuların hepsi güvenli alandan daha iyi bir yer alabilmek için direkt güvenli alanın iç kısmına doğru güzergahlarını yönlendirdiler. Emekli Yado tek başına yoluna devam ederken diğer noktada Veops direkt olarak sanırım Spav ekibinden sanırım EOPS diye okunuyor. Yanlış okumamışımdır umarım. Lider de yaya bir şekilde güvenli alanın iç kısmına doğru girmeye çalışacaklar. Burada liderin hızlı bir şekilde araba bulması lazım diyecektim ama hemen karşı tarafında bir araç zaten varmış. Ardahan iyi bir noktaya aldı. Karşı tarafa doğru şu anda 6x bakışını gerçekleştiriyor. Orada oyuncu var mı yok mu diye bir kontrol etmek isteyecek galiba. Ama herhangi birisi zaten bu noktada olmayacak. Şöyle Spav ekibinden EOPS'un gözünden izliyoruz şu anda. İki oyuncunun yanından güvenli bir şekilde geçmeyi başardı. Ekip arkadaşlarından Ali ve Enes yollarına devam edemiyorlar. Biraz erken elendiler sanırım ve öyle ki ekip arkadaşlarının yükü şu anda üzerinde ikinci takımdan Spav ekibinden EOPS 2X Large yoluna devam ederken şöyle geride kalan başka oyuncu yoktur diye tahmin ediyorum. Artık sadece iki takım güvenli alanın iç kısmına girmedi. Güvenli alanda bir dakika sonra tamamıyla kapanmış olacak. Şurada bir fight görme olasılığımız şu anda çok yüksek olacak. Oy, bir oyuncuyu baymaya başardı emekli ekibinden. İbo yerde kalan oyuncu. Diğeriyle de karşı karşıya kalacaklar. İkinci oyuncuyu da almayı rahat bir şekilde başardı. Yado yoluna toplamda 6 kill'le devam ediyor. Bu noktada DPS'in gücünü tekrardan görmüş oluyoruz. Tek atışta rahat bir şekilde bir oyuncuyu yerde bırakacak potansiyele sahip bir silah. Hani diyorlar ya da AVM, Groza, MK gördün, dikkat et.
Ama DPS pompalı gördüm mü kaçın. Kaçın diyor. Boşuna demiyor bunu. Emekli aşağıya doğru bir sprey gerçekleştirdi ama burada şimdi bir fight gerçekleştirecek. Falconist'in gözünden izliyoruz. DPS'i iyi kullanması lazım. Ekip arkadaşının yanına hızlı bir şekilde ilerledi şu anda. Şimdi kitini basacak büyük bir ihtimal ki basması gerekiyor. Üçüncü seviye yeleği tamamıyla paramparça olmuş durumda. Bunu yapmayı başaramadı. Açıktan gördü. İkincisi atışıyla da mavi ekibinden Berat yerde kalan oyuncu oldu. Bir kill daha eklemeyi başardılar. Hanelerini iki oyuncu yoluna devam ediyor. Gucci'nin yine elinde pompalı var. Şimdi tek kaldı. Naber müdürden aşağıya doğru bir bomba denemesi gelecekti ama hızlı bir çıkış gerçekleştirdi. Gucci'nin atışıyla Naber müdür de oyuna veda ettiler. 24. takım iyi bir kill toplayarak yollarına devam ediyorlar. Mükemmel anlaşıyorlar. Gerçekten çok iyi anlaşıyorlar. Elinize, kolunuza, bileğinize sağlık. Falconist ve Gucci. Üst taraftan emekli Yado güvenli alanın halen daha iç kısmında. Lider güvenli alanın dış kısmında ve 24. takım yine aynı şekilde güvenli alanın dış kısmında, şimdiden söyleyelim. Arkadaşlar bu videolarınızı YouTube kanalımda indirebilir, izleyebilir, sosyal medyalarınızda sesimi kesmeden paylaşabilirsiniz. Tek ricam lütfen beni etiketlemeyi unutmayın. Ona özen gösterin. Öbür türlü arkadaşlar paylaşabilirsiniz. Yani YouTube'a zaten yükleyeceğim. 1080p ile yükleniyor. Oradan indirebilirsiniz. Bir noktada atışlar duymaya başladım. Emeklinin dikkat etmesi gerekiyor şu anda. Güvenli alanın iç kısmına girmeyi başardı emekli. Liderden mükemmel bir atış geldi bu noktada. Dikkatli olması gerekiyor oyuncuların. Bir AVM atışı gelmişti. Açık bir noktadan ilerliyor şu anda. Şu mouse gene dönmüyor. Burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bazen dönemiyor, dönmeyebiliyor. Yado sanırım ve Eops'un nerede olduğunu biliyor. O noktaya doğru şimdi bir bomba gönderecek. İsabet gelecek mi bilmiyorum tam olarak ama buraya gelebilmesi için üzerinden aşması lazım. Evin iç kısmına doğru gönderdi bombasını ama isabet getirmedi. Gucci'den tek başına bir rush. Gucci çok riskli bir hareket etti şu anda. Rosa'nın olmuş olduğu yere doğru bir atış gerçekleştirdi. Bir oyuncuyu baymaya başardı. Ne oldu orada? İki oyuncuyu da birini molotofla birini pompalıyla düşürmeyi başardı. Hanesine Gucci toplamda 7 kill katıyor ve yoluna devam ediyor. Şimdi emekli Yado'nun ve Estuci ekibinden Eops'un karşılaşmasını izleyeceğiz. Bayağı bir isabet aldırdı. Gerçi her iki oyuncu iyi isabet aldırdı diyecektim ama liderden bir AVM atışı geldi. Hiç beklemiyordum. Çok enteresan bir noktadan resmen iğnenin, yani ipliğin geçmiş olduğu iğne deliği mi diyorlar ona. Yani öyle bir noktada atışını gerçekleştirdi. Şimdi bir bomba denemesi gelecek. Gucci'den evin iç kısmına doğru. Bu bomba isabet getirmeyecek. Tekrardan bir bomba denemesi gelecek. Emekli Yado'nun olmuş olduğu bölgeye doğru sanırım küçük odanın içine atacak. Bu isabetli bir atıştı. Gucci'den şimdi tekrardan bir bomba denemesi gelecek. Oy, güzel bir bomba geldi ama isabet getirmedi. Resmen gözümün önünden geçti o bomba. Şimdi Gucci iç tarafa doğru girişini gerçekleştirip direkt olarak rush'ını gerçekleştirecek. Karşı karşıya kalmalarına saniyeler kaldı. Yerini tespit etti. Oy! Emekli ekibinden Yado'nun atışıyla Gucci oyuna veda eden oyuncu oldu. Gerçekten ama gerçekten çok çaba göstermişti Gucci. Ama bu DPS işte bir saniye, bir milisaniye bile rahat bir şekilde senin ölümüne neden olabilir. Bir noktada bir pusu var sanırım. Lider üst taraftan atışlarını Yado'nun üzerine doğru şimdi birazdan doğrultacaktır diye tahmin ediyorum ya da yerini belli etmeyecek. Direkt olarak güvenli alanın iç kısmına doğru girer diye tahmin ettim ama bunu yapmadı. AVM atışı da isabet getirmedi bu noktada liderin, ama o buggy'yi de ona bırakacağını düşünmüyorum açıkçası. Şimdi güvenli alanın iç kısmına doğru girmeye çalışacak lider. Toplamda 2 oyuncu kaldı. Kim birincilik alacak tam olarak bilmiyorum ama lider atışlardan nasibini alan oyuncu oldu. Şimdi güzel bir noktaya geçti. Bu noktada aslında kalmasını öneririm. Çünkü elinde bir AVM var. Karşı tarafa doğru atacağı tek bir AVM ile emekli direkt olarak oyuna veda eden oyuncu olabilir. Emekliye doğru şu anda bir 6x bakışını gerçekleştiriyor lider. Emeklinin elinde herhangi bir sanırım KNT olmadığını düşünüyorum. Çünkü ben görmemiştim diye hatırlıyorum ben. Aynen. Ki zaten yok. Yakın fight silahları var. Emekli Yado'nun liderle kapışabilmesi için lidere yakınlaşması şart. Direkt olarak sisin arkasından bakmayı deniyor şu anda lider. Kendisine iyi bir açı oluşturmaya çalışıyor. 3. seviye kask ve 3. seviye bir yeleğe sahip. Emeklinin kaskı ve yeleğinin şu anda %80 ya da %85'i kırık durumda. Yani 3. seviye dahi olsa şu anda fazla bir O bir tekeri çekmeyi başardı. Şimdi karşı taraftan liderin atışları bu noktaya doğru gelebilir. Emeklinin dikkatli olması gerekiyor. Aracı patlatabilir lider. Liderden sanırım araca doğru bir sprey gelecek diye tahmin ediyorum. Yani ben olsam en azından atmam çünkü o noktada sprey atarken açık bir noktadan lider direkt olarak hedef kalabilir diyecektim. Tam kafasının üstünden geçti. Yine isabetsiz bir AVM atışı liderden geldi. Şimdi tekrardan atışını gerçekleştirecek ama emekli sanırım son anda yerde yattı. Son andaydı yani. Biraz daha kalmış olsaydı direkt olarak oyuna veda edebilirdi emekli ve böylelikle lider birinciliği kazanabilirdi. Hızlı bir şekilde oy bir atış daha geldi, yine isabet getirmedi. Liderle iyicene dip dibe sokulmaya başladılar. Bir bomba denemesi gelecek liderden. Emekli ekibinden Yado'nun olmuş olduğu bölgeye doğru güzel bir bomba. Oy, mükemmel bir bomba. Mükemmel bir bomba liderden geldi ve birinciliği kazanmayı başardı lider. Toplamda 3 kille. İkinci olan ekip emekli ekibi oldu ve RVN ekibi daha doğrusu Yado, Emo ve Snezi toplamda 7 killeri var. Üçüncü olan ekip Met ekibinden Sio, S2G ekibinden Falconist, Team ekibinden Zagros ve yine Team ekibinden Gucci oldu ve güzel de bir şeyleri var, killeri var. 13 kile sahip 3. takım. 4. takıma geldiğimiz zaman da Enes, Spav, Spav E Ops 2X Large ve Ali toplamda 3 kile sahipler. Bütün oyuncuları kutluyorum. Aslında zevkli.